Arkadaşlar ben Arel.
Ben Kuzey en büyük.
Bugün
Bugün size bir sürprizimiz var.
şimdi bu bir çiyan arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bahçede ne bulduk.
Yetişkin bir zehirli bir çiyan.
Ya bakın ne bulduk. Gerçekten.
Aslında olay şöyle oldu. Ben fırının tasmasını buldum. Onu bahçeye asmaya gidiyordum. Bak yavru kediler bir şey oynuyordu. Bir baktım böyle simsiyah kalın bir şey böyle. Annemleri çağırdım. Çiyanmış.
Evet, bu bir çiyan arkadaşlar ama biz bunu öldürmeyeceğiz. Onu da belirtelim.
Ama bu ölecek galiba.
Ormana... Hayır, ölmez ölmez. Kediler oynuyordu, biraz sersemlemiş ama ormana bırakacağız.
Aa!
Ay, ters çevirince daha da sempatik oluyor. <laughs>
Yap bakayım.
Ters çevirsene herhalde. Bir de...
Anne alın şunu.
Ha, bak sakın ha, hayatım. Tut, düşerse cam kırılır, evin içinde kaçarsa sıkıntı olur.
Aa, baba sen tut, baba sen tut. Baba sen tut. Ben evi terk ederim.
Sen tut. Yok.
Baba sen tut.
Sonuçta bu da bir canlı.
Neden?
Bu da bir canlı arkadaşlar. Biraz daha gösterelim.
Ama
En büyükler.
Evet, artık bu kadar yeter. Onu doğaya özgür bırakacağız.
evet.
Hayır.
İsterseniz besleyelim, bizim olsun mu?
Bakalım. Hayır bakalım.
<laughs> Hadi bakalım. Bakalım, tamam, hemen
Bakalım.
Tamam gel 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 gel.
kapatmayalım. Ha, videoyu kapatalım Arel
Al, al bak biraz daha incele.
ama şey niye tutmuyorsunuz?
Ben ona ellemeyeceğim ters gördükten sonra.
Düz tutsanız ne oluyor?
Neyi?
Duramıyor mu? Şöyle dik tutsan.
Duramıyorum.
Heh, evet.
Öyle mi?
Ay <laughs> çok büyükmüş. Vallahi kavanoz kadar ha.
Ördek gibi.
Ölmeyecek de bakın arkadaki kuyruğuyla tutmuştu kedinin patisini, hatırlıyor musun?
Ben yakaladım o kediyi.
Evet, kedilerimizin bir faydası daha oldu. Buradan işte hayvan beslemenin avantajları.
Ama arkadaşlar öldürüyordu bu arada kedi.
Kedi.
Yani yavru kedi yani videosu çektiğimiz yukarıda odada 6 tane kedinin bir iki tanesi bunu yakalamışlar, oynuyorlar bayağı ama hayvan yani bayılıyordu. Annem onu şöyle tuttu.
Evet, dur sen tut, cam kavanoz kırılmasın. Peki arkadaşlar bu kadar.
Sallama.
Bir çiyan videosu daha denk gelirsek yine çekeriz. Hoşça.
Ben de çoktan attım.
Gel kuzum sen. Sen PlayStation'daki diğer oyunları oynadın mı? PSP'deki diğer oyunları oynadın mı? Combo vuruşu varmış Spider-Man'de, combo vuruşu.
Koyma. Koyma.
Benim telefonum nerede?
Arkadaşlar biz bildiğiniz gibi bir çiyan yakaladık. Onu salmaya geldik.
Evet arkadaşlar, yakaladığımız çiyanı artık ormana getirdik. Doğaya özgür bırakmaya karar verdik.
Çekilin.
Çekelim bakalım.
Ben
Bana kapağı içi.
Şimdi uzak durun.
Şimdi yavaşça koy istersen. Ya gelmez zaten hemen de. Kendisi çıksın.
izliyorum.
İzleyelim. Tabii ki de izleyelim. Şöyle azıcık arkasını kaldırsana, iyi.
Evet, cam olduğu için.
Hareket edemiyor.
Devir istersen devir yani. Çıkmış işte. Bakın arkadaşlar, o ait olduğu yerde artık ormanda. Gördünüz mü?
Aha bak bak bakın böcek gidiyor, yanına bakalım ne yapacak.
National Geographic.
Ben
Kazmaya çalışıyor toprağı.
şu an
Yani sonuçta hızlı bir şekilde yol alması lazımdı. Yine de kediler bir miktar zarar vermiş.
bir şey yapıyor.
Ben gitsem kokuya bakmışım. Ben gitsem kokuya.
Evet arkadaşlar, biraz daha iyi hissetti kendini. Şimdi gidiyor artık. Hadi bakalım, görüşürüz. Ha öyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Annem hamam böceğinden korktuğu kadar hiçbir şeyden korkmuyor.
Tabii ki de bir hamam böceği değil bizim için <laughs> yani bu.
Bizim için derken senin için. Ben çok korkuyorum şu an mesela. Uzaktayım.
Ha, o tarafa doğru git. Ormanın derinliklerine gitsin.
Sen bırak o gider kendisi.
Evet arkadaşlar, bu tarz
Hayır.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bu tarz böcekli videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.